Merhaba herkese, Gülşah ben. Umarım iyisinizdir görüşmeyeli. Bugün size geçen yıl okuduğum kitaplardan bahsetmek istiyorum. Geçen yıl gerçekten çok güzel kitaplar okudum. Bunların hepsini sizinle paylaşmam şu anda mümkün değil. Fakat en azından en çok beğendiklerimi şu an sizinle paylaşmak istiyorum. Bunlardan ilki Güzellik Bir Yaradır isimli kitap. Bu kitap gerçekten okuduğum en etkileyici kitaplardan bir tanesiydi. Kitabımızda Devi Ayu isimli genel evde çalışan bir kadın var ve bu kadının en büyük korkusu güzel kız çocukları doğurmak. Çünkü Devi Ayu'nun şöyle bir sözü var. Bu hayatta en çok korktuğum şey kızışmış köpeklerle dolu olan bu dünyaya güzel kız çocukları getirmek. Bu cümle gerçekten inanılmaz derecede etkileyici bir cümleydi benim için. Çok severek okudum. Bu kitapta şöyle bir olay geçiyor. Kitabın en başında spoiler olarak algılamayın sakın. Devi Ayu öldükten tam 20 yıl sonra bir gün mezarından canlı bir şekilde kalkarak evine gidiyor ve hiçbir şey olmamışçasına her şey öldüğü günde kalmış gibi yaşamaya devam ediyor. Bu şekilde tabii ki şu da var, geçmişe giderek, günümüze dönerek olayların ilerlediği bir kitap. Gerçek anlamda çok güzel bir kitaptı. Çok beğenerek okudum. Mutlaka tavsiye ediyorum okumayanlar için. Benim size önereceğim ikinci kitap Adsız Sansız Bir Jud. Bu kitap da yine çok güzel bir kitaptı. Thomas Hardy'nin daha önce başka kitaplarını da okumuştum ama sanırım benim en sevdiğim Adsız Sansız Bir Jud oldu. Buradaki Jud karakteri öksüz yetim bir karakter ve bir akrabasının yanında bir taşrada yaşayan bir karakter. Jud'un hayattaki en büyük isteği kendini geliştirmek, yetiştirmek, okuma yazma öğrenmek, hatta bir üniversiteye gidebilmek. Bununla ilgili çok büyük çabalar sarf ediyor ciddi anlamda. Ve biz bu kitapta bu çabaların nasıl ilerlediği, neye ulaştığı ve nasıl sonuçlandığıyla ilgili bir takım şeyler öğreniyoruz. Ama bunlar tabii ki çok kolay olmuyor. Resmen kalbinize taş gibi oturacak bölümler var. Hatta Thomas Hardy bu kitap için En karamsar romanım şeklinde bir ifade kullanmış. Dediğim gibi gerçekten çok karamsar bir kitap ama ya çok etkileyici. Gerçekten okumayan herkese bu kitabı mutlaka tavsiye ediyorum. Çünkü ben gördüğünüz gibi <laughs> bayağı altını çizerek okumuşum. Bahsetmek istediğim diğer kitap demeyeyim, kitaplar diyeyim. Maxim Gorki'nin şu şekilde otobiyografik üçlemesi. Ben Maxim Gorki hayranıyım ciddi anlamda. Hani ne yazsa Charles Dickens gibi diğer videomda da söylediğim Ruslardan da ne yazsa okurum <laughs> dediğim bir yazardır Maxim Gorki. Gerçekten çok seviyorum. Bu otobiyografik üçlemesi de gerçekten inanılmazdı. Çocukluğum, ekmeğimi kazanırken benim üniversitelerim. Burada Çocukluğum kitabında Gorki çocukluğundan bize bahsediyor. Nasıl süreçlerden geçtiğinden bahsediyor. Ekmeğimi kazanırken daha çocuk yaşta hayatını, giderlerini karşılamak için ne tür zorluklara katlandığı ve üniversitelerim dediği kısmında da hayattan neler öğrendiğiyle ilgili bilgi ediniyoruz. Yani gerçek bir üniversiteden değil de Hayat Üniversitesi'nden bahsediyor bize burada Gorki. Bu da yine Yordam'dan çıkan seriyi okudum ben. Yordam gerçekten çok güzel kitaplar basıyor. Çevirileri de inanılmaz güzel oluyor. O yüzden bunu Yordam'dan tercih ettim ben. Çok güzeldi gerçekten. Mutlaka tavsiye ediyorum bunu da size. Bir diğer kitap John Steinbeck'in Cennetin Doğusu. Ya bu kitap o kadar güzeldi ki. Yani Steinbeck'in ciddi anlamda en sevdiğim kitabı demeyeceğim. Çünkü en sevdiğim kitabından biraz sonra bahsedeceğim. Bu sanırım en sevdiğim ikinci kitap olmuş olabilir. Yine Steinbeck'in diğer kitaplarını da okudum ama favorilerim bunlar diyebilirim. Yine Roza Hakmen çevirisiyle Cennetin Doğusu çok güzeldi. Burada iki kardeşin birbirleriyle atışmaları vesaire, onların aralarındaki sorun, babalarıyla iletişimlerinde olan bir takım kopukluklar, daha da önemlisi iyilikle kötülüğün bir arada olması. Ya bilmiyorum, duygudan duyguya geçiren çok farklı bir kitaptı. Ve okuduğunuz her sayfada gerçekten içinde böyle hayran olacağınız karakterlerin olduğu, ya nasıl anlatayım, gerçekten çok beğendim. Yani bu kitap inanılmaz güzeldi. Biraz sonra göstereceğim kitaba göre daha bireysel, daha psikolojik olayların yer aldığı bir kitaptı. Bu kitabı da herkese mutlaka öneriyorum. Yani Steinbeck deyince Cennetin Doğusu'nu okumamak Olmamalı. Ciddi bir eksiklik olarak kabul edebilirim bunu sanıyorum. Şu an bahsedeceğim kitap yine John Steinbeck'in az önce de bahsettiğim benim en sevdiğim kitabı olan, şöyle göstereyim, Gazap Üzümleri. Ya Gazap Üzümleri şundan bahsediyor bize. Bu makinalaşmanın başladığı zamanlarda insan emeğine olan ihtiyacın en aza indirgendiği dönemlerde insanların nasıl aç kaldığı, en kötü işlere bile muhtaç olduğu bir durumdan bahsediyor. İşte yaşadıkları yer terk etmek zorunda kalan insanların yollarda yaşadığı sıkıntılardan bahsediyor. Ve benim aşırı şekilde <laughs> etkilendiğim bir sonu vardı kitabın. Ya gerçekten çok severek okudum ben bu kitabı. Size bahsetmek istediğim şey Cennetin Doğusu'nda daha psikolojik unsurlar yer alırken Gazap Üzümlerinde daha toplumsal konular yer almıştı. Yani gerçekten <clears throat> inanılmaz bir kitaptı. Lütfen okuyun bu kitabı. Gerçekten okumamış olanlar varsa aranızda. Çünkü ben çok geciktiğimi düşünüyorum bu kitabı okumak için. İnanılmazdı. Bu kitabı da ciddi anlamda öneriyorum herkese. Size önermek istediğim bir diğer kitap Tanizaki'nin Nazlı Karı'ydı. Bu kitapta Tanizaki dört kız kardeşin hayatlarından bahsediyor. Tanizaki'nin bir rivayete göre eşinin kız kardeşleriyle olan ilişkisinden kaynaklanan bir durumdan bahsettiği söyleniliyor. Yani Tanizaki bu kitabı yazarken eşinin kız kardeşlerinden etkilenerek yazmış diyebiliyoruz biz. Ama bu kitap gerçekten benim çok beğendiğim bir kitap oldu. Hatta önerdiğim arkadaşlarımdan <laughs> beğenmeyenler oldu. Yani bunun nedeni kitap çok tek düze gidiyor. Yani şöyle söyleyeyim size. Kitapta böyle wow wow dedirtecek olaylar asla yok. Ama ya şiir gibiydi. Gerçekten çok tek düze, zamanın tam olması gerektiği gibi ilerlediği bir kitaptı. Ama sözler, cümleler gerçekten inanılmazdı. Yani beni benden <laughs> aldı diyebilirim. Yani kitabı okurken her cümlesinin altını çizerek, üstüne düşünerek okudum. Bir de daha önce Japonya'ya gitmiştim ben. Bu kitabı okurken bende şöyle bir şey oldu. Sanki o gittiğim yerlerde tekrar geziyorum.
O gördüğüm yerler gerçekten gözümün önünde canlandı yani ciddi anlamda ve tekrar Japonya'ya <laughs> gitme isteği duydum ciddi anlamda. Bu kitap bana bunları hissettirdi. Belki de hani benim o deneyimlerimden kaynaklandığından dolayı ben bu kitabı çok sevdim ama bilmiyorum. Yani edebi anlamda benim okuduğum en iyi Japon edebiyatı kitaplarından biriydi. Bu kitabı da Can Yayınları'ndan okudum. Gerçekten hem çevirisi çok güzeldi, akıyordu. Yani hiçbir şekilde bu kalınlık sizi asla yanıltmasın. Yani ben bu kitabı çok kısa bir sürede bitirdim. Yani elime almamla bitirmem neredeyse bir oldu. Öyle söyleyebilirim size. Gerçekten bayıldım. Çok güzeldi. Size bahsedeceğim diğer bir kitap Alyosha'nın Bayırı. Bu kitapta sosyalist, yani sosyalizmin baş gösterdiği dönemlerde Rusya'dan bahsediyor. Bu işte Çarlık Rusya'nın yıkılmasıyla birlikte bu işçi sınıfının ciddi anlamda güçlenmesi, hani toprakları işleyip, ekip, biçip nasıl en verimli hale getirip hani geliştirilebilir, faydalı olunabilir, sürdürülebilir bir hayat sağlamanın yollarını gösteriyordu bize. Yani şöyle söyleyeyim, kolhozlar, yani bildiğimiz bu kolhozlar var. Örneğin hayvancılıkta iyi olan bir ekip kuruluyor. Onlar hayvancılıkla ilgileniyor. Tarımda işte buğdaydan çok iyi anlayan bir ekip oluşturuluyor. Onlar buğdayla ilgileniyor ve var olan şeyi olduğunun çok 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 üstüne çıkarma çabası ile alakalı bir kitaptı. Bu da yine çok akıcı, çok güzel bir kitaptı. Yani benim çok severek okuduğum bir kitap oldu. Mutlaka öneririm bu kitabı da. Size önereceğim diğer bir kitap Teke Şenliği. Teke Şenliği de Dominik Cumhuriyeti'nde geçen bir Dominik Cumhuriyeti ile alakalı yazılmış olan bir kitap. Trujillo'nun hayatından bahsediyor. Biliyorsunuz Dominikli lider ve tam bir diktatör. Bu kitapta ciddi anlamda böyle kanınızı donduran yerler oluyor. Yani bir insan nasıl bu kadar kötü olabilir diye düşünüyorsunuz. Şimdi size söyleyeceğim şey asla spoiler değil. Kitap Trujillo'nun suikaste uğramasıyla başlıyor. Ve sonrasında suikastı yapan kişilerin başından neler geliyor, neler geçiyor. Bu da yine bir geçmişe götürüp bir günümüze getiren kitaplardan bir tanesi. Bir yandan Trujillo'nun yaptığı kötülüklerden bahsederken bir yandan da biz Trujillo'ya suikast düzenleyen insanların başından geçenleri okuyoruz. Bu da yine gerçekten tüyler ürpertici, kan dondurucu bir kitaptı.
Şimdi size bahsedeceğim iki kitap şu an elimde değil. O yüzden anlatacağım. Görselini bırakmaya çalışacağım. Birincisi Sahtekar. Otobiyografik belgesel niteliğinde, biyografik pardon, bir belgesel niteliğinde bir kitaptı bu. Kitapta Marco isminde bir karakter var ve Marco bu Hitler'in Nazi kampları döneminde ki Nazi kamplarından birinde kaldığını, işkence gördüğünü iddia ediyor ve şöyle söyleyeyim size, bir 50-60 yıl bunun propagandasını yapıyor. Yani nasıl doğru bir kelime mi bu bilmiyorum ama işte derneklere katılıyor, insanları örgütlüyor vesaire vesaire, gerçekten bir dava adamı gibi mücadele ediyor. Ve biz şunu <laughs> öğreniyoruz aslında, Marco asla bir kampta kalmadı ve zaten arkadaşlar bu da bu arada spoiler değil çünkü zaten biz bunları başından öğreniyoruz kitabın. Sadece biz olayların nasıl ilerlediğini, ne olup bittiğini devamında okuyoruz kitabın. Orada bildiğimiz bu konularla ilgili bazı yazarların bizi hayal kırıklığına uğrattığı anlar söz konusu olabiliyor. Çünkü bazı şeylerin gerçek mi yalan mı olduğunu sanırım asla bilemeyeceğiz. Bu tarz durumlar oluşuyor bu kitapla ilgili insanların zihninde. Ama dediğim gibi hani biz burada bizim okuyacağımız konudan ziyade bu insanların ne tür bir psikolojik durum içerisinde oldukları ya da neden böyle şeyler yaptıkları üzerine hani bir şeyler okuyoruz. Dediğim gibi bunu böyle biyografik belgesellerle ilgilenen kişilere tavsiye edebileceğim bir kitap ama benim çok severek okuduğum bir kitaptı. Bahsedeceğim son kitap benim en sevdiklerimden bir tanesi. Hatta ilk konuma girebilir. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Elia Canetti'nin Körleşme kitabı. Körleşme ciddi anlamda efsane bir kitaptı. Yani kitapta tezler, antitezler ciddi anlamda bir aradaydı. Bizim Kian isminde bir karakterimiz var kitapta. Kian kitaplarına aşık, dünyayla alakası tamamen kesilmiş bir profesör. Adamın tam anlamıyla tek dostu, tek arkadaşı kitapları ve kendini dış dünyaya inanılmaz şekilde kapatmış bir adam. Kitapta şöyle bir olay geçiyor. Kien'in hizmetçisi Terez'le evlenmesi ve Terez'in sığ görüşlüyle Kien'in hayatını nasıl mahvettiği ve bunun yani bir insanın hayatını nasıl Etkilediği, ciddi anlamda hani <clears throat> bayağı derinlikli bir kitap yani. Canetti ciddi anlamda psikolojik unsurları ciddi ciddi vermiş bize. Yani bunu çok kesin bir şekilde görebiliyoruz. Kitapta şöyle bir şey var. Ön yargılar ciddi anlamda göze sokuluyor ve insanlar bu ön yargılarına ciddi şekilde inanıyor, bunu benimsiyor ve bundan asla e, yani bunun asla yalan olabileceğine dair ya da yanlış anlaşılma olabileceğine dair bir ihtimal söz konusu bile değil. E, o yüzden kesinlikle o kitaba da bir bakın derim. Size bahsetmek istediğim kitaplar bunlardı. E, İlgilenenler bir göz atarsa sevinirim. Yani bence <laughs> mutlaka bir göz atın. Hoşça kalın. Kendinize iyi